Dostlar merhaba. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği Aralık 2024 Hapishane İstatistik Raporlarını yayımladı. Toplam mahpus sayısı geçen aya göre %1,9, son 6 aya göre ise %10,5 artışla 378.657'ye ulaşmıştır. Kapalı hapishanelerde kalan mahpuslar toplam mahpus nüfusunun %78'ini, açık hapishanelerde kalan mahpuslarsa toplam mahpus sayısının %22'sini oluşturmaktadır. Bu oranları niçin verdiğimi videonun sonunda söyleyeceğim. Hükümlü mahpus sayısı geçen aya göre %2,0, son 6 ayda ise %9,2 artarak 322.145'e ulaşmıştır. Hapishane nüfusunun %85,1'ini hükümlü mahpuslar oluşturmaktadır. Aralık 2024 itibariyle Türkiye'deki hapishanelerin toplam kapasitesi 299.042 iken hapishanelerde kapasitenin %26,6 üzerinde 79.615 mahpus tutulmaktadır. Başı kesilen, tecavüze uğrayan, katledilen çocuklarımızı, kadınlarımızı elbette konuşacak, katillerini lanetleyecek, gereken cezayı almasını sağlayacağız. Temiz toplum inşası için hep birlikte mücadele edeceğiz. Başka yolu yok. 12-18 yaş arası çocuk mahpus sayısı geçen aya göre %3,9, son 6 aydaysa %19,3 artarak 3835'e ulaşmıştır. 65 yaş üstü mahpus sayısı geçen aya göre %1,8, son 6 aydaysa %10 artarak 5520'ye ulaşmıştır. Kadınlar. Kadın mahpus sayısı geçen aya göre %2,4, son 6 aydaysa %13 artarak 16.419'a ulaşmıştır. 16.419 kadın mahpusun yanında annesiyle kalan 0-6 yaş grubu çocuk sayısı ise 759'dur. Çocukların yeri, kadınların yeri, yaşlıların yeri hapishaneler mi?
Onlarca, yüzlerce, binlerce masum insan var. Dostlar, bu toplumun refaha ve huzura ulaşabilmesinin temelini oluşturan yegane şey adalettir. Adaleti tesis etmekle sorumluyuz. Adaletin tesis edilememesi halinde bu kısır döngüden, çıkmazdan, bataklıktan kurtulmamız mümkün olmayacaktır. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.